Geçmişin ağır yükü insanı sıklıkla esir alır. Keşkeler ve pişmanlıklar zihinde dönüp dururken kişi aslında geçmişe değil, o günkü haline kızgındır. İbn Arabi'nin öğretisine göre bu hal bir zayıflık değil, Allah'ın kişiyi yeniden başlatmak için çağırdığı bir andır. Mesele geçmişi unutmak değil, ona karar verici gücü vermemektir. İnsan değiştiği halde kendini eski haliyle yargılamaya devam eder. Oysa o gün olması gereken kişi odur. Acı tanıdık geldiği için bırakılamaz, değişim korkutucudur. Gerçekte bırakılamayan, geçmişin kendisi değil zihnin yarattığı olmalıydı hikayesi ve acı üzerine kurulan kimliktir. Allah bazen kalp odasını yeni bir başlangıç için boşaltmak ister. Geçmişe tutunmak kaderle buluşmayı geciktirir. Büyük sır şudur: geçmişini bıraktığın gün geleceğin hızlanır. Çünkü Allah boşaltmadan doldurmaz. Geçmişle helalleşmek, kendinle barışmaktır. Bu barış, iç genişliği ve kaderin hızlanmasıdır. Bıraktığın her şey seni aslında kendine döndürür.